Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak. Min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vakab ve min şerri nefâsâti fil ukad ve min şerri hâsidin izâ hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nâs, melikin nâs, min şerril vesvesil hannâs, ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs, minel cinneti ven nâs. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi külli dâin ve barik ve sellem aleyhi kesira. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi külli dâin ve barik ve sellem aleyhi kesira. <clears throat> Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi külli dâin ve barik ve sellem aleyhi kesira kesira. Allah'ım. Bu ayet-i kerime ve salavat-ı şeriflerden hasıl olan ecri mesubatın evvela bizim Peygamberimizdeki can serveri Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, Peygamberin Zişan Hazretinin, Sahabe-i Kiram Hazretinin, Evliya-i Kiram Hazretinin, Usta Pirimiz Pir Muhammed Bahaddin Şah-ı Nakşibend, Şeyh Abdülkadir Geylani, Şeyh İmam Rabbani, Şeyh Abdullah Dehlevi, Şeyh Mevlana Muhammed Hazreti Zülcenaheyn, Şeyh Mevlana Mahmud Said, Şeyh Ali Sebdi, Hoca Mahmud Samini, Hoca Hafız Osman Bedreddin, Hoca Mustafa İnacı, Musa Kazım, bir de bizim Efendimiz Ahmet Uzun Dede Hazretlerine ervah mekanına hediye ettik ve bütün mümin ve müminatlarında ruh şeriflerine bağışladık. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbim, bu ana kadar bilerek bilmeyerek yapmış olduğumuz günahlarımıza, kusurlarımıza, hatalarımıza tövbe ettik. Pişman olduk. Sen bizi affet ya Rabbim. Ya Rabbim, bu ana kadar zahiren batınen ne kadar bilerek bilmeyerek yapmış olduğumuz günahlarımız varsa, kusurlarımız varsa cümlesine tövbe ettik. Pişman olduk. Sen bizi affet ya Rabbim. Ya Rabbim, bu ana kadar zahiren ve batınen bilerek bilmeyerek yapmış olduğumuz günahlarımıza, kusurlarımıza, hatalarımıza tövbe ettik. Pişman olduk. Sen bizi affet ya Rabbim. Ya Rabbim, sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affet ya Rabbim. Eleman tövbe ya Rabbim. Tövbe estağfurullah. Tövbe ya Rabbim. Tövbe ettik, pişman olduk. Sen bizleri affet ya Rabbim. Ya Rabbim, üzerlerimizde herhangi bir büyü varsa, kötü nazar varsa, beddua varsa iptal et, hükümsüz hale getir ya Rabbim. Ya Rabbim, üzerlerimizde ne kadar büyü, kötü nazar, beddua varsa iptal et, hükümsüz hale getir ya Rabbim.
Ya Rabbi üzerlerimizde, akrabalarımızın, yakınlarımızın, bizlerin üzerlerimizde herhangi bir büyü varsa, kötü nazar varsa, beddua varsa iptal et, hükümsüz hale getir Ya Rabbi. Dualarımızı kabulü için, Allah rızası için El Fatiha. Amin.